Merhabalar.
Merhaba.
Kaç yaşındasın?
<laughs> on sekiz.
Niye gülerek söyledin? Sen kaç yaşındasın?
<laughs> on sekiz.
on sekiz. Nasıl gençlerin durumu?
Çok kötü.
Kaç para var cebinde?
Abi yok. <laughs> Vallahi yok. Ya bak.
Çek oğlum ceplerini kaderim.
Bak <laughs> boş.
Cepler boş. Senin cepte bir şey var mı?
<clears throat> Var.
Çıkar.
Ay ya
Niye çıkartayım?
Evet, paramız kötü dedin, ispatla.
Abi ne alaka yani? Ben
Gençlik olarak gelecekten umutlu musunuz?
değilim.
bu kadar umudum yok abi. Bu kadar. Şu kadar umudum yok.
Neden yok?
Abi bu gidişle daha nasıl bir umudum olsun ya? Adım atıyorum, ne bileyim Suriye'de var bir şey var. Ben yaşamaktan yaşayabilir miyim onu bile emin değilim şu an.
Kendine istediğin şeyleri alabiliyor musun?
Yani az çok alabiliyorum. Çok üstte olarak şey değil de.
Çalışıyor musunuz?
Ben çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ya babamın yanında çalışıyorum.
Ha, yardımcı oluyorsun.
Evet.
Peki yurt dışı hayaliniz var mı? Gençlerin birçoğunun böyle yurt dışı hayali var.
Var, inşallah da olacak.
Nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Paris.
Paris'e. Bu devamlı bir e, kalış için mi yoksa gezi için mi?
Kalış.
Kalış için. Okumak için mi gidiyorsun?
Genellikle aynen öyle planım var ama ne olacağım şey değil.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat yani iyi gitmiyor şu an.
Neden iyi gitmiyor?
Her şey pahalandı. Ekonomi, göçler geliyor.
Tamam, bir haberim var. Bahçeli dedi ki İYİ Parti liderine Akşener'e gel beraber birleşelim. Aynı yolun yolcusuyuz. Etme dedi. Bunların ikisi birleşirse belki düzelir bir şeyler.
E şu anda düzeleceğini sanmıyorum ya.
Siz ne diyorsunuz, olası birleşme olabilir mi iki parti arasında?
Olabilir de olmayabilir de. Yani şu anda onu bir şey diyemeyeceğim.
Siz Akşener'e oy verdiniz mi?
Vermedim.
Kime oy verdiniz?
Oy kullanmadım ya.
Oy kullanmadınız mı? O zaman bu hal bu...
Ya şeyi göremedim. Hani bir umut göremedim bu gelecek her iki şeyde de. Gerek Cumhur İttifakı'nda gerek Millet İttifakı'nda umut göremedim. Hani düzelecek bir şey göremediğim için oy kullanmadım. Hani şu an gelecek problemlere de ortak olmak istemedim.
Nereye gidiyorsun? Tatile mi gidiyorsun?
Yok abi, ne tatili ya.
Ne bileyim, gözlüğü takınca.
Yani güneş abi, manzaraya karşı yürümek önemli.
Ha, anladım, tamam. Bir sorun var.
Dinliyorum abi.
Akşener'e gel birleşelim çağrısı yaptı Bahçeli.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Eee kalleşten kardeş olur mu?
Tövbe diyelim. Hangisi kalleş?
Allah Bahçeli'nin dediğine göre İYİ Parti kalleş, şimdi de İYİ Parti kardeş mi oldu abi?
Ha. Eğer öyleyse böyle diyorsun.
Yani abi mantıken öyle yani.
Peki gidişat nasıl?
Allah gayet güzel abi ya.
Nasıl güzel?
Güzel abi. Kafeye gidip oturamıyoruz.
Oturma.
Ne yapalım abi? İş güç koşturma, arada kafa dağıtmak lazım yani.
Kazandığın parayla geçinebiliyor musun?
Ben çalışmıyorum abi, kendi işimi yapıyorum.
Kendi işini yapıyorsun.
Aynen abi.
Nasıl piyasa nasıl?
Çok durgun abi. Sana şöyle söyleyeyim.
Ne işi?
Ben metal geri dönüşüm yapıyorum abi.
Evet.
Ayrıca de palet üç meslek üzerinden ilerliyoruz. Nerede o iş oraya ilerlemeye çalışıyoruz.
Vallahi abi şu an sana şöyle söyleyeyim. Büyük firmalarda bile durgunluk var. Benim mal verdiğim yerlerde bile durgunluk var. Normalde ayda iki trilyon para kazanan adam şu an bir trilyona tamah etmeye çalışıyor. Sana böyle konuşayım.
Evet.
Yani e, önceden ticaret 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 derlerdi. Şu an ticaretin bir anlamı kalmadı.
Kalmadı diyor.
Kalmadı abi.
Aldığını yerine koyamıyor musun?
Allah koymaya koyabiliyoruz abi.
Sattığını.
Şimdi eskiden bir mal alıyorduk. Önümüze bir ev de alabiliyorduk, park da alabiliyorduk, tamam mı? Şu an bir şey alamıyoruz.
Kazandığın parayla bir şey alamıyorsun.
Alamıyorsun abi, biriktiriyorsun, beş sene biriktireceksin öyle alam, anla, alabiliyorsun. Yoksa başka türlü alamıyorsun.
Allah yardımcın olsun. Evet. Bu Bahçeli dedi ki, ey Akşener, senle bizim yolumuz aynı. Gel birleştirelim.
Ya onların birleşmesi yani şimdiye kadar ne yaptı? O da Tayyip'le birleşti. Ne yaptı? Bugün hayat hayatın durumunu görüyorsunuz. Her şeyi görüyorsunuz. Yani milleti düşünen yok ki onlar gel beraber yine hükümet olarak beraber başa gidelim diyelim. Yolunu devam et.
Gider mi sence Akşener?
İnşallah gitme, gider. Menfaat bunlar menfaat. Türk siyaseti kadar menfaatçi bir şey kimse yok.
Türk siyaseti.
Evet.
Hepsi mi böyle?
Hepsi öyle. Menfaat.
Sen kime verdin?
Ben H D P'ye verdim.
Cumhurbaşkanlığında kime verdin?
Kemal Kılıçdaroğlu'na verdim.
Bir daha verir misin?
Kılıçdaroğlu'na veririm. Şimdi bu mecliste en dürüst, en iyi dürüst bir insanı ben Kılıçdaroğlu'nu görüyorum. Bak İmamoğlu da cıvıt işi.
Ya Kılıçdaroğlu'na kime mikrofonu uzatsam dürüst diyor.
Tamam mı? He?
Kime mikrofonu uzatsam dürüst.
Ya Allah'tan korksun. Kılıçdaroğlu hakikaten de diyorum. Bu iki oy meclisi tek bir Kılıçdaroğlu'dur. Ben şimdi size hangi yönde, hangi fikirdesiniz bilmiyorum.
Biz tarafsızız.
Bilmiyorum ben.
Kime sorsak dürüst diyor, adam oyalamıyor.
He?
Oyalamıyor.
Yok canım, ben, o dürüst. Ama öyle hep hırkız, hep birbirini gözü getirirler.
Sizin başkan da içeride.
Bizim başkan işte içeride işte.
Selo.
Evet.
Adam yüz yıla yargılanır.
Evet. Yerde. İşte bu zulümdür yani. Bu direktmen zulümdür. O belki olsa bu işte bir de bak her gün yine beş tane askerimiz orada şehit oldu.
Evet.
O dağda ölen insanlar da bu Türk vatandaşıdır. Bu millete. Ama kimse onları dinlemiyor. O da sadece kendi siyaseti çıkarı içindir. Tamam canım, ben çok konuştum. <laughs>
Hazır mısınız? Heyecanlı mısınız? Elinizde et taşıyorsunuz.
Evet, et aldım.
Burada ben aylardır röportaj yapıyorum. Elinde ilk et taşıyan kadın.
Diyorsun.
Vallahi billahi. Sen şu mikrofonu tut, ben bir bakacağım bu etlere.
Doğru, her şey çok pahalı.
Tut bakalım. Et mi yoksa sahte et mi bakacağız buna yani.
Kedi eti mi?
Gerçek et.
Diyorsun.
Gerçek et. Aman Allah'ım. Bu anı ölümsüzleştirelim.
Kaç aldınız? Nasıl aldınız? Bize bu süreci bir anlatın.
Pahalı.
Kredi mi çektiniz?
Çok pahalı. Çok pahalı. Çok pahalı.
Heyecanlandınız mı?
Yok.
Kasapla nasıl diyaloğa geçtiniz?
Kasapla artık
Et ver deyince şaşırdı mı?
değil. Şaşırmadı.
Ayda kaç kilo et diyorsunuz?
Kilo mu?
Aha almışsın.
E bunu bak kaça bölmüşüm yarım kiloyu? Üçe bölmüşüm.
Yarım kilo.
Üç yemeklik yarım kilo. Ya kelle.
O ne? Kuzu kafası.
Evet. Bir tencere yapacağız artık, çocukları öyle kandıracağız.
Nasıl durumlar?
Çok kötü. Facia.
Ne yapıyordun artık ne yapamıyorsun?
Hiçbir şey yapamıyoruz. Üç defa pazarı dolanıyorduk, her şey alıyorduk. Şimdi iki kilo zor alıyoruz. Nerede ne ucuz onu dolaşıyoruz. Ama bu millet hak etti kardeşim.
Hak etti diyor.
Hak etti.
Ama biz sen de yanıyorsun.
Yandık ki yandık. Celladına aşık bir millet. Beter olduk. Biz böyleydik, böyle olduk. Durumumuz iyiydi, böyle olduk.
Umut var mı?
Ee, çok zor.
Peki dediler ki efendim Bahçeli, ey Akşener gel beraber beraber yürüyelim dedi.
Hı.
Akşener'e dedi ki gel beraber yürüyelim dedi.
Şey mi, Bahçeli mi?
Bahçeli dedi.
Bu ülkenin başına en büyük bela bu Milliyetçi Hareket Partisi zihniyeti.
Neden?
Çok berbat bir zihniyet. A K P de öyle.
Oyu kime verdin?
Benim oyum bana.
Kime?
Kendime.
Kendine.
Heh.
Ki söylemiyorum diyorsun.
Ben kimim?
Kimsin?
Ben Kürdüm.
Oyum diyorsun.
Belli. Rengim belli.
Kimdir? Odur o mu?
O, o.
İçeride mi?
O odur o.
Peki Selahattin içeride.
Evet.
Adam yüz yılla yargılanıyor.
Dışarıdakiler katiller dışarıda. Çok harika insanlar içeride.
Mesela daha kimler masum içeride? Sence?
Yani düşünce, siyasi düşünenler, aydınlar, yazarlar, düşünürler. Bunlar hep masum.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Kendinize iyi bakın. Şunu son kez gösterelim kameramanıma. Evet, üç aydır, dört aydır şu sokakta yer yer röportaj yaptık. Et alan ilk vatandaş. Efendim isminizi bağışlayın bize.
Güneş.
Güneş Hanım, çok memnun olduk.
<laughs> Teşekkür ederim.
Allah yolunuzu açık etsin. Bir de böyle bir fotoğraf çektir beni. Ha. Bu da anı kalsın. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz.
Abi hem iyi ol hem de iyi de.
İyiyim.
Heh.
Heh.
Şimdi ben sana güzel bir haber vereceğim.
Söyle bakalım.
Heyecan var mı?
Heyecan yok.
Yok mu?
Yok.
Tamam, birazdan sen göreceksin haberi. Akşener'e dedi ki Bahçeli, gel beraber yürüyelim, birleşelim dedi.
E, güzel bir fikir.
Güzel fikir.
Evet.
Sen kime verdin oyu, kimi destekledin?
Ben mi?
Heh.
Benim oyun vermiş olduğum partiler hep sola vermişim. Sağa oy vermemişim, evet.
Sola.
Sağa oy vermemişim bu yaşıma geldiğimden beri.
Niye buna iyi fikir diyorsun?
E, ekonomi konusunda bir, bir şeyler yapıyorlar da Türkiye belki düzelsin, insanlar rahata kavuşsun.
Akşener hükümete dahil olursa diyorsun.
Evet. O amaçla diyorum. Yoksa yani onlar fikirleri zıt gittiler, birbirlerine çalıştılar, şu anda ayrıldılar. Tayyip bir, bir zamanlar Bahçeli diyordu, Tayyip bilmem ne olsun ne olsun. Şimdi de beraberler. Doğru mu? Yalan mı?
Evet.
Yani bu Türkiye'nin halini, bu gidişatını sen iyi mi diyorsun? Güzel mi diyorsun?
Neyi var?
E ne yok ki? İnsanlar sokakta aç, perişan.
Sen aç mısın?
Ben acım.
Vallahi bazıları diyor ki ne iş yapıyorsun?
Bedenimle çalışan bir insanım, günlük günlük çalışan bir insanım. Yemeğe alıyorum yedi yüz lira. altı tane nüfusuz, kiradayım. Neyime yetecek? Bir sigara olmuş elli lira. Hangisine yetiştireceğim? İki tane öğrenci okuturuyorum. Hangisine yetiştireceğim? Batırdılar, bitirdiler. Başka yani düzelecek bir şey var mı? Söyleyin. Ne bırakmışlar? Hepsini satmış, yemiş, bitirmiş, bir gecede bırakıp kaçıp gidecek. Doğru mu? Hep demokraside bahsediyor. Hangi demokraside bahsediyor? Demokrasi denen bir şey yok. Yoktur. İnsanları suçsuz günahsız yargılanan, adalet yok, hukuk yok. Adaletin olmadığı yerde ne insanlık olur, ne ekonomi düzelir, ne de hiçbir şey olmaz yani. Çiftçilik, çiftçiliği bitirmiş. Ben çiftçilikte gelen bir insanım. Bir, to bir torba yem olmuş sekiz yüz lira, yedi yüz lira, bir çuval un olmuş bin lira. Bir litre, bir bidon mazot getiriyoruz, traktöre koyuyoruz. Sabaha traktör aç kapıda bekliyor. Bizler gibi aç olmuş. Traktör aç olmuş, kapıda bekliyor. Tekerler yerine bir oldu. Bu gidişte bırakıp kaçacağız, yurt dışına gideceğiz. Ben bu halimle yurt dışına gideceğim. Daha gençler niye duruyor? Neyi, neyi sabrediyorlar? Ne sabrediyorlar?